Mikrofon sende Aşık dayım.
Saygıdeğer Hüseyin'im, Aşık dayın nasihatini dine bak.
Ha.
Olmasın cahile öykeyle kinin, manasını biliyorum mezhebin dinin. Cahilin sözüne hiç kızma Hüseyin'im, belki akşam belki sabah düzelir. Onların işinde gücünde varsa hile, Allah sağlık sıhhat vermiş bak ermişsin menzile. Sakın kaş göz örme sen bir cahile, şükreyle Allah'a ömrün oldukça. Allah sana vermiş böyle kuvveti, hesaba katmadan kemiği eti. Onlar da hayır dememiş iyi ile kötüyü, şükreyle Allah'a ömrün oldukça. İbrahim Ozan'ın böyledir sözü, sen kendin biliyorsun kumaşı bezi. Kimse lekeleyemez kardeşim, çirkinin sözü bundan sonra düzelecek inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Dikkat et sözümden bir ibret alın. Çalarsanız türküyü siz böyle çalın. Cahilin sözüne kalma Hüseyin Sarısakal'ım, şükreyle Allah'a ömrün oldukça. Aşık İbrahim buraya ki yorulmuş, insanlardan sorgu sual sorulmuş. Baban düşmüş, bacağı da kırılmış, ona çok geçmiş olsun diyorum ben. Demiş geçmiş. Kurban. Ağaç diktiysen işte sen o zaman benim oğlumsun. İyilik yapmayı az çok sezdin mi, kötülüğü gördüğün yerde ezdin mi, şerefinle gurur duyup gezdin mi, işte sen o zaman benim oğlumsun. Haram malı helal diye yemezsen, zalimin zulmüne boyun eğmezsen, o kötüdür ben iyiyim demezsen, işte sen o zaman benim oğlumsun. Bunu sana getiriyorum.
Eyvallah.
Sana kimse kötü diyemez.
Ha, doğru.
Demem hayatta çiğsen, istemem başına altın taç giysen, yetiştirip iki ağaç diktiysen, işte sen o zaman benim oğlumsun. İyilik yapmayı az çok sezdin mi, kötülüğü gördüğün yerde ezdin mi, şerefinle gurur duyup gezdin mi, işte sen o zaman benim oğlumsun. Haram malı helal diye yemezsen, zalimin zulmüne boyun eğmezsen, o kötüdür ben iyiyim demezsen, işte sen o zaman benim oğlumsun. Devletler deşt etti güneşiyle ay, büyüğüne hürmet, küçüğüne hürmet et, büyüğünü de say. Sana nasihatım budur Atalay, işte sen o zaman benim oğlumsun. İbrahim Ozan'ım virane inde, ümidin varsa yarinde dünde, İnsan olduğunu öğrendiğin günde işte sen o zaman benim oğlumsun. İnsan olmak zordur Hüseyin.
Evet.